Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhsin. Bugün sizlerle birlikte Stardew Valley'e devam ediyoruz. Ben biraz önce video kaydını açmayı unuttum. Bu yüzden buradaki mesajı siz okuyamadınız. Ama size kısaca özetleyeyim. Balık avından yeni dönen birisi şey yapmış. Kumsal gelmemizi istiyor. Bize bir şey verecek. Ama şimdi de tarlayı suladıktan sonra gidebiliriz. Hızlı hızlı sulasak iyi olur. Oo, biz bu tarlayı sulayana kadar. Adam tekrar balık avına çıktı. Bunlar niye kelebeğe benziyor? Ben ne bileyim, tavşan kulağına da benziyor. Bunlar havuca benzemiyor ki. Bunlar nasıl? Ve yaban havucu. Fark ediyor da. Heh, bir de baş belası var. Evet, hızlı hızlı gidersek iyi olacak. Hızlı hızlı. Daha yolun yarısındayız. Bir de çok kişiyle tanışmamışız. İnşallah yolda birileriyle karşılaşırız. Hızlı. Aa. Kimse yok mu yani? Saat 9. Hızlı. Geldik. Evet, yine sinematikteyiz. Birisinin yanına yaklaşıyoruz. Selam delikanlı. Kasabaya yeni taşındığını duydum. Hoş geldin. Ah, bir aydır denizdeydim. Uzaktım. Şimdi biraz girişmeye çalışıyorum. Kilolarca balık yakaladım. Büyük bir avdı. Sonunda kendime bir olta alacak kadar para biriktirdim. Al bakalım, eski oltam sana vermek istiyorum. Balıkçılık zanaatının devam için önem arz ediyor. Bakarsın bir ara dükkanıma bir şeyler almaya gelirsin. Gelirim belki. Ama balıkçılığı seven birisi değilim. Evet. Vadideki sular çok iyidir. Her türlü balık bulunur. Bu arada dükkanım açık, bir şeyler olursa uğramaktan çekinme. Ayrıca yakaladığın her şeyi satın alabilirim. Kokarsa satar, hehehe, benim ihtiyar eskiden böyle derdi. Şu an senin de ondan kalan farkın şey yani. Senin de farkın yok.
Cidden de balık mı tutacak? Şu oyundaki en sıkıcı şey balık tutmak. Bekliyorsun. Bekliyorsun. Bir de balık tutması daha zor. Bir şeye vuracak mı? Vurur. Vur artık. Alo. Sabır. Heh, tamam. En sıkıntı da bu çünkü şey yani. O çok zor. Oltayı geliştirince bile zor. Ve bir gibi varıyor. Bir tane daha balık tutup ondan sonra gideceğim. Ne oluyor lan? Hazırlıksız yakalandım. Mouse'u elimden bırakıp mikrofonu düzeltecektim. Onda balık geldi. Mouse'u bıraktım an balık gelecek, izleyin. Bıraktım. Gelmedi. Geldi. Son anda. Nasıl balık? Yes. Çok kolaydı. Daha demin büyük balığı çok daha zor yakalandı. Dur sana satarım. 5 saniye. Paraya ihtiyacım var. 60 iyi ama iyi de değil yani. Ha, şu şeyleri satmak da iyi para kazandırır. Şu bolca midye var. Şöyle de yaptırırız da ne kadar gerekiyordu hatırlamıyorum. Ya 300 ya da 200 ya da 100'dü. İkisinden biri. Böyle gidersek iyi. Hem de çok iyi. Evet. 300'müş, doğru hatırlıyorum. Acaba kimlere şey yapmamışız? Başka neyse zaten tanıştık yani, dolay dolay. Selamünaleyküm. Büyük babanın barkası ilk gecen nasıldı? Çok kötü. Büyük baban o eski saksı şikayet ederdi ama bence içten içe o evi seviyordu. Ben de seviyorum. Açık sözlüyüm ama seviyorum. Şimdi dur, kimlerle tanışmamışız? İn bakalım aşağı. Harley ile tanışmamışız. Jody, Emily, bu kim? Bunu hatırlamıyorum. Sebastian, büyücü, bu iki velet. Şimdi şurada bir tanesi vardı, onda eminim.
Ama şimdi böyle kapı açılmıyor. Çocuk oda. Kesin kütüphanededir. %1 trilyon. Penny ile kütüphaneye gitmişlerdir. Çünkü şey yani her gün genelde orada oluyorlar. O. Bunları satmayı unuttuk. Neyse. Bir sonraki işimizde satarız. Hadi. Şimdi özellik... Ah, evet. Doğru tahmin ediyorum. Kitap. Balık ne ala? Şuradan son balık seç. Burada eski olan bir kitap var. Kaliteyi arttırmak, iş yükünü azaltmak ve ekin yetiştirme hızını arttırmak için gübre kullanılmıyor. Bir mevsim süre gerekli alanı doğrudan fiyatını tutun, yoksa düzgün bir şekilde yetişmeyebilir. Birçok mevsimde yetişebilirler. Tarım, mısır. Haricindeki ekim edildiğinden sonra solmazlar. Ölür. Lahana ve buğday gibi bazı ekinler tırpan ile hasat edilebilir. Tamam. Tanımadığım biri. Ben Victim. Annem yabancılara konuşmam dedi ama sen iyi birine benziyorsun. İyi biriyim zaten. Bana beni oyun oynamadan önce kitap okumam gerektiğini söylüyor. Evet. Selam. Evet, benim maksimum sosyallik. Videolar dışında konuşma sürem. Şimdi nereye gidiyoruz? Bu arada Bay kişiyle tanıştık. Ability ile tanışmadık galiba. Selam. Aa, şu pek havamda değil. Falan da olmaz. Benim umurumda değil açıkça söyleyeyim. Girsem mi girmesem mi? Girmeyeceğim. Tek sıkıntı paraya ihtiyacım var. Hadi. Şimdi buraya neden gidiyorum? Sebastian belki şansa bala şeyin dışında yakalarız. Dışarıda yakalarız. Aa, Demetrius. Sen taşmıştık değil mi? Ha, bu vadi oldukça dolgun ve çeşitli eko sahip. Heyecan. Tamam. Buraya taşınmasının sebebini söyledi. Bir tane de. Sen şu odadan çıkmıyorsun.
Oo. Linus. Benim adamım. Ay hiç kimse yok mu? İçim daraldı. Tanışmadım. Yolda bir tane ıspanak şu ağacın. Ama çok uyumlu şekilde olmuş. Yani renk farklılığı olmasa fark etmezdim. Ananas da var. Yabani bayır turpuymuş. <laughs> Ama ananasa benziyor daha çok. Alo. Ben niye geçemiyorum buradan? Ha, ya boş yere enerji harcadık ya bir de. Kafayı yemedik. Şimdi hızlıca şuraya eşyalarımızı bırakalım. Tak. Şunu da fırlat. Şunu da fırlat. Şunu da şunu da. Şimdi ne alabiliriz? Şunu alabiliriz. Bam şeyi fırlat. Çünkü işimize yaramıyor. Tarlayı suladık zaten. Bunu da at. Şimdi inventory'yi düzenle. Şunu şöyle yerleştir. Okey. Neyse. Birazcık şeyleri toplasak çok güzel olabilir. Ama dur. Vallahi ben yapayım ya. Şimdi yeni kişilerle tanışmak için aşağıdan kasabaya gideceğim. Çünkü aşağıdan gitmek daha mantıklı bana kalırsa. Ama bana kalırsa. Bak yani daha mantıklı, bana göre daha mantıklı yani size göre farklı olabilir. Linç yemek istemiyorum. Şimdi oyunda birkaç gün sonra bize kedi verecekler. Kedinin adını ne koyalım? Yorumlarda en çok beğeni alanı yapacağım. Sabitlerim de. Evde kimse mi yok lan? Ha hadi sonunda. Gördüm. Aa sen şu yeni çiftlikte çocuksun değil mi? Ah ben de Hali. Evet, aslında şu korkunç kıyafetli olmasa tatlı birine benziyor. Umurumda değil. Hiç tatlı olup olmamam umurumda değil açıkçası. Buradaki. Hali biraz sonra buraya girecek. Heh. Şimdi Jody kimle bakmamışız? Bu kendi beğenmişiz. Aa şeyin Demetrius'un Robin'in kızı. Evet tamam okey. Bu kadar.
Şimdi şuraya gidersek en son asosyal çocuk. Evet, bir tanesini bulduk zaten. Akşamleyin buraya geliyormuş. Selam. Ah, yüzlerden okuyabilirim. Pelikan kasabasında olmak hoşuna gidecek. Akşam yapacak bir şey olmazsa sana olur. Orada çalışıyorum. Burada çalışıyorsun zaten, görüyorum. Şuradaki oyuncaklar çalışıyor. <laughs> Yani ama oyun dışında oynamak çok mantıklı değil yani. Şimdi Sebastian'la uğraş tanışmak gerekiyor çünkü yani görevlerden biri. Şimdi kimler kaldı? Emily, Robin'in kızı, bir de oğlu da var. Aa şansa bak. Aa, yeni tanıştık değil mi? Güzel. Yaşayacak o kadar yer varken Pelikan kasabasını seçtin. Sen dışarıyı görmemişsin. Aa, şansa bak yine yani tanışmamız gereken iki kişiyle de karşılaştık. Aa, sen yeni taşındığın komşu değil misin? Ben Barış, seninle tanıştığım için sabırsızlanıyordum. Bilirsin böyle küçük bir kasabada yeni bir yüz toplumu canlandırır. Bu heyecan verici. Başkan da aynı şeyleri söylemişti. Yeni yüz görmek toplumu canlandırır. Sebastian kendi köşesine çekiliyor. Bize Haley ne alaka? Ha, Robin pardon. <laughs> Nasıl benzettiğimi ben de bilmiyorum. Dur. Kimler kalmış? Her seferinde bakıyorum ama yani unutuyorum. Bununla tanıştık. Kendini beğenmişle Jody. Dur. Ne? Evet. Jody ile şey. Neyse tamam. Penny gidiyor. İnşallah eve girmemişsindir var ya. Yoksa yandık. Hızlı olmam lazım. Büyük ihtimal eve girmiştir ya. Neyse giderken görürsek belki tanışırız. <laughs> Belki tanışırız. Bir sonraki gün öğreniriz. Şu enerjimiz boşa gitmesin diye ben de eve gidince taş falan kırayım. Dur şuraya bakmam lazım. Kitle. Evet. Jody burada yaşıyor. Okey. <laughs> İnekler bile uyuyor. Biz de işsiz gibi ayaktayız. Hızlıca eve gidersek iyi olur. Bir hop tak. 5.
Aa, yanlışlıkla kırdık. Bunlardan Jetto çıkabiliyor. Ya çıkarsa şey gidip açtırırız demirciye. Cilinte. Telaffuzlarıma takılmayın çünkü ben keyfi takılıyorum telaffuzlarda. Ya illa doğru söyleyeceğim diye şey yapmıyorum. Kendimi zorbalamıyorum. Hızlı hızlı kırıyorum. Şurada tak tak. Ne? Şimdi şuraya gidip tak. Her şeyi attık. Şimdi gidip şuradan bir tane bölge açak. Şimdi burayı sulayak. Buraya tohumumuzu ekek. Hop, bedava bir tane daha tohum. Bunu at. Bir tane daha mı ağaç kırsam olur. Şimdi akşam oldu da şey yani hızlıca enerjimizin boşa gitmemesini sağlıyorum. Daha demin şey kırmıyordu. Tak. Aa, açık daha iyi ya. Açtırız da yani gelip fırın tarifi verecek bir şey yapamayacağız. Çünkü şey yani madeni daha açmadık. Hadi. Tak. Hiçbir şey görmüyorum ki. Tak. 17. Tak. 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 Son enerjimiz tak. Tamam. Şimdi bugünü kapatalım. Geç oluyor zaten. Allah! Ya bana yanlışlıkla balta vurduk ya. Ya balta vurmamız çok kötü oldu. Uyumak için yatağa gidesin mi? Tabii ki de gidesin. Neyse bugün videoluk da bu kadar olsun. Sabah alınacak. Bir şey. Ne oluyor? Bir şey oldu ama. Bugün videoluk da bu kadar olsun. Kendinize bakın. Hoşça kalın. 2 gün sonra görüşmek üzere ama o gün başka bir şey oyun oynayacağım. Hadi görüşürüz. Bay bay.